Hemen o zaman dur video çekelim ben. Dur dur. Şimdi sıfırdan başla.
<laughs> Başlattım bile. Şu anda kayıttayız.
Dur baştan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bir tarih yazılıyor.
Şu anda resmen şu anda resmen sanal kampüste.
<laughs>
Oo, çok güzel bir yerdeyim ya. Acayip güzel bir yerdeyim gerçekten.
Aa,
Vay be. Şimdi
anlatın neler görüyorsunuz.
şimdi şu şeylerimi alayım. Vay, ışın kılıcı gibi. Bunlar da çok havalı ha. <laughs> Şurada ekranımdan istediğim şeyleri seçebiliyorum.
<laughs>
Bra Vay, çok güzel. Bir anda da böyle şey yapabilirim. Keşfedebilirim, yeni yerlere gidebilirim, oyunlar oynayabilirim. Bayağı eğlenceli ya. Yani böyle e, avatarımla hareket edebilirim. Bayağı yapılacak çok şey var, eğlence çok yani.
Ah, size bir eğlence çıktı yine.
Işın kılıcım var. Baksana sen de gel avatarınla burada bir kapışalım seninle. Sana kaç bucak olduğunu, dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim sana.
Vallahi gebertirim. <laughs> Oldu.
Senin zaten hayranların sürekli bana hesap soruyorlar. Nerede Gökhan? Konuşturmuyorsun Gökhan'ı. İşte Gökhan'ı istiyoruz. Gel gel lan kapışalım şu şey Metaverse'te.
<laughs>
Gel. Gel kapışalım.
Gel Metaverse'e. Ay, mahalle kavgalarında yeni boyut.
Allah'ım yarabbim.
Metaverse.
Yalnız bunu ha tamam, gözlük hep içinde kalıyordu. Bu sefer kalmadı bak. Gözlük hep içinde, <laughs> gözlük içinde kalıyordu.
<laughs>
Ee, ama çok eğlenceli gerçekten. Arkadaşlar sayesinde bu e, buradaki bir startup'la beraber bir şeyler yapıyoruz.
Ay.
Çok da
Süper. Yeni projeler geliyor o zaman.
yani yeni proje işte e, gelecek de ben, bir türlü kurulumunu şeyini bitiremedik. Ben e, biraz bu gadget özürlüyüm. Çok zaten iyi değilim bu konularda. <laughs> Biraz geriden geliyorum yani. Öğreneceğiz inşallah.
Süper.
E, ne zaman düzelecek bu işler? İnşallah diyor ya. <laughs> Olacak inşallah be.
<laughs>
<laughs> Tamam da ne zaman diyor. Mezara gidince mi diyor. Evet. Allah'ım. Ee, ama gerçekten inanılmaz eğlenceli dünyalar var burada keşfedilmeyi bekleyen. Gerçekten bu, bu e, hani eğitim dünyasına, iş dünyasına yarın öbür gün bütün her yere yayılacak belli yani.
Evet. Evet.
Onun için de herkes bir altına hücum vakası burada yerini almaya çalışıyor. Avatarıyla, N F T'leriyle, işte e, geleceğin meslekleri hakikaten bu Metaverse'de olacak yani.
Ve hani böyle dünyanın şeyini kazanacaksın, paralarını falan, avatarınla.
Kampüs o ortadan kalkar mı o zaman?
Kampüste sanal olacak işte bir sürü şey. Mesela şu anda biz nasıl dersler online'a geçti, bayağı bir kısmını online yapıyoruz.
Hı hı.
Yarın öbür gün bütün bunlar Metaverse'te ders işleyeceğiz yani. Ee, bunlar çok yakın bence. Yakın dedim üç beş sene yani, zaten seneler geçiyor gidiyor. Ne var yani hani gerçekten şey ee, çok hızlı ilerliyoruz. Ve inanamayacağımız kadar hızlı ilerleyecek bu işler ve çok da eğlenceli olacak yani. Gerçekten keşfetmesi çok zevkli. Zaten bu mesela hani Türk toplumu da buna çok açık değil mi? Sürekli TikTok'ta ben her gün bir teyze görüyorum. Ana, ana, ana diye bağıran köylü teyzeler V R gözlükleriyle. Yani bu artık şey oldu. Hani böyle amcalar, teyzeler, ay yılan var yılan diyor bağırıyor bilmem ne.
Doğru, doğru.
İç, içine girmiş artık bu dünyaların. Teyzeler falan artık herkes şeyde, Metaverse'te yani yerini alıyor. Hani çok zaten biz en çok arsa alan milletiz Metaverse'de. <laughs> Ne ara, ne ara sen Metaverse'ü tanıdın da arsa parsellemeye başladın acaba?
<laughs> Ay, köşe başları bizim abi.
Allah'ım. Hemen hemen bir rant yani. Bir rant dönüyor.
Hemen hemen.
Sanalda ilk rantın öncüsü.
Oraya dikeceğiz kuleleri.
<laughs> Yani gerçekten ama şaka bir tarafa ciddi böyle çok inanılmaz hızla gelişiyor.
Silüetini bozacağız Metaverse'ün.
Ben de çok merak ediyorum ne yapacağız bu şey, yeni dünyalarda neler tasarlayabiliriz? Yeni öğrenme deneyimleri tasarlayabilir miyiz? Çünkü okullar, eğitim sistemleri falan buna hızla dönüşmek zorunda. Biraz bu konularda da kafa yormak lazım.
Tamam, tamam.
Bu inisiyatifleri de okullardan beklememek gerekiyor. Özel sektör yapacak bu işleri de. İşte ben de özel sektörle bir temas halindeyim. Güzel bir şeyler ne yap?
Vallahi harika. Yolunuz açık olsun.
Bir de ben de öğrenmek istiyorum. Meraklıyım hakikaten. Ee,
Aynen. Aynen.
Sertaç benden daha da meraklı ve o çok daha yetenekli bir de. Cihazı en başta hemen o keşfetti.
Hı hı.
Çok güzelmiş dedi. Hemen bana ilk o gösterdi falan. Bayağı Sertaç zaten benden daha da meraklı maşallah. Ee, hep öğreniyoruz.
Evet, evet.
Güzel yani. Çok eğlenceli.
Nefis. Vallahi.
Ee, umarım e, yarın öbür gün ne yaparız biliyor musun? Sen de gelirsin. E, Metaverse'ten videolar çekeriz. Avatarlarımızla falan yükleriz yarın öbür gün YouTube'a.
Olur. Belki YouTube bile değişir.
YouTube artık üç boyutlu falan olur.
Metaverse'ten canlı yayınlar.
Yani YouTube'un üç boyutlusu falan çıkar yarın öbür gün.
Hı, aynen. Aynen.
Yani YouTube üç D mi denir artık? Ne denir? Ee, artık onun adı ne olur?
Aynen. Olabilir. Olabilir. Yani YouTube'u kaçırdık. TikTok'ta direkten döndün. Hani ben yokum, sen direkten döndün. Artık Metaverse'te yıldızın parlasın.
Vallahi bilmiyorum. İnşallah. <laughs>
Olacak olacak. <laughs>
Ee, bir patlatalım oraları, patlatalım.
Ay. Patlatalım. Köşe başları bizimdir.
Tamam. Anlaştık. Tamam, teşekkürler.